Gecekondu Sosyolojisi. Ünite on. Gecekondu ve Toplumsal İlişki Ağları. Giriş. Türkiye'de modern kentlerin en büyük sorunu olarak kabul edilen gecekondulaşma, kırdan kente göç eden insanların barınma sorununu çözmek için devlet arazisi üzerine kaçak yollarla inşa ettikleri konutlarla oluşan bir süreçtir. Dünyadaki tüm modern kentler kırdan göç alır. Ama gecekondu olgusu gelişmekte olan ülkelerdeki modern kentlerin sorunudur. Bu açıdan bakıldığında gelişme süreci içinde yer alan siyasi ve ekonomik gelişmeler gecekondunun oluşması ve süreklilik kazanmasında önemli rol oynar. Türkiye'de kent çalışmalarını etkileyen kuramlar. Chicago Okulu. bin dokuz yüzlü yıllarda Chicago kentine yaşanan büyük göç sonucu ortaya çıkan sorunların kavramsallaştırılmasına dayanan Chicago Okulu iki temel çizgide gelişmiştir. Birinci çizgi, kentlerin doğal alanlar olarak adlandırılan bölgelerinin ekolojik haritasını çıkarmayı amaçlar. Bu yaklaşıma göre kentte yaşayan çeşitli gruplar kente yerleşme sürecinde kentteki diğer gruplarla bir mücadele yaşar. Mücadele, doğada olduğu gibi en çok uyum sağlayan ve en güçlü olanın en iyi yerlere yerleşmesiyle sonuçlanır. Kentsel değişme ve büyüme bir grubun başka bir grubun alanını işgal ederek genişlemesidir. İkinci çizgi, göç eden gruplar üzerinde yapılan grup üyelerinin davranışlarını ve davranışlarının nedenlerini anlamayı amaçlayan etnografik araştırmalardan oluşur. Chicago Okulu genel olarak üç tema etrafında çalışır. bir. Bireyler ve gruplar arası ilişkiler ve bağlar. iki. Bu bağların kentte uğradığı değişim ve yarattığı sorunlar. üç. Bu sorunların çözümüne yönelik reformlar. Chicago Okulu'nun temel kaygısı, modernleşme deneyiminin ortaya çıkardığı bütünleşme ve yabancılaşma gibi sorunlara çözüm önermektir. Eleştirel yaklaşım. Bu yaklaşımda gözlenen birinci eğilim, kentleri emeğin yeniden üretiminde oynadığı rol açısından değerlendirirken, ikinci eğilim, kentleri sermaye birikim süreçlerinde üstlendikleri roller açısından inceler. Eleştirel çalışmaların temel çıkış noktası, kapitalist kent formunun ve gelişiminin kapitalist gelişme yasalarından bağımsız olmadığıdır. Kentsel süreçleri makro düzeyde ve bütüncül bir çerçevede açıklamaya çalışır.
Gecekondunun oluşumu ve dönüşümü. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli Sosyal afet. bin dokuz yüz kırk beşli yıllardan bin dokuz yüz elli yılına kadar önemli bir sorun ve sosyal afet olarak kabul edilen gecekondular, Türkiye'de siyasi ve ekonomik gelişmelere paralel olarak zikzak politikasının hedefi haline gelmiştir. Şen yapılı, siyasi açıdan dengelerin değiştiği kritik noktalarda eski yapılanların yasallaştırılması, yeni yapılacak olanlara izin vermeme ve yıktırma politikasının yinelendiğini belirtir. Kırılma noktası olarak adlandırdığı bu dönemlerin ilki, bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti'nin iktidara geldiği dönemdir. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelen Demokrat Parti özellikle gecekondulardan oy almıştı. Gecekondular bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli döneminde fakirlik ve sefaletin yaşandığı dağınık baraka özelliği göstermektedir. Bu dönemde gecekondu kavramı yerine baraka kavramı kullanılmaktadır. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış Mahalleşme. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında mahalleşme ve yerleşme dönemi başlamıştır. Bu dönemde barakaların bulunduğu yerlere altyapı hizmetleri götürülmeye başladı. Savaş sonrası dönemde sanayileşme ve kentleşme atağı içinde bulunan ülkede kırdan göç etmiş ve barakalarda yaşayan bu kişiler ucuz, hareketli, az eğitimli, örgütsüz iş gücünü oluşturuyordu. Ancak bu grup düşük ücretlerle çalıştırılmaya karşı çıkmak yerine yaşadıkları ortam ve şartlarla bütünleşmeye çalışıyordu. Vasıfsız iş gücü olarak her işi yapmaya da hazırdı. Hareketlilik olarak adlandırılan bu durumda bir sektörde istihdam olanağı kapandığında hemen başka bir sektörde beceri gerektirmeyen işlere kayabiliyorlardı. Şen yapılıya göre hareketlilik bu nüfusun geliştirdiği konuta da yansıyarak gecekonduyu tarihinde daha önce hiç görülmemiş esnek bir konut türüne dönüştürmüştür. Gecekondu hem yatay hem de düşey olarak esnek bir konuttur ve barındırdığı nüfusun ekonomik mekandaki hareketliliğini olduğu gibi yansıtır. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş Yasallaşma. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ithal ikameci politikalar benimsenmiştir. Bu politikalar veya ekonomik dönüşümler gecekondu için ikinci kırılma noktasıdır. İthal ikamesi politikalar, yani içe dönük sanayileşme modeli, ülke içi sermaye birikim sürecini hızlandırmak için iç pazara yönelik üretim ve tüketimi desteklemektedir. Gecekondulu nüfus, kentsel ekonomi için her zaman ucuz iş gücü olma özelliğini korumuştur.
Kentsel ekonomiden elde edilen gelirlerin ek olarak gecekondulunun aile içi birikimleri, köyden getirilen sınırlı para, iç borçlanmalar ve ilişki ağları gecekondunun kentsel mekandaki konumunu güçlendirmiştir. Sonuç olarak gecekondulu kentsel ekonomi için hem ucuz iş gücü hem de tüketici özelliğiyle varlığını güçlendirmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılında çıkarılan yedi yüz yetmiş beş sayılı yasayla gecekondular resmi olarak yasallaşmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen İkinci kuşak kiracı gecekondulu. Gecekonduların yasallaşmasıyla bin dokuz yüz yetmişlerde yirmi sene önceki teneke barakalar kentlerin düzgün, düşük yoğunluklu, altyapıya sahip ve yeşil ağırlıklı mahallelerine dönüşmeye başlamıştır. Kentlerin mekanda genişlemesiyle kent ortasında kalmış bazı eski gecekondu mahallelerinin ana caddeye ve merkeze bakan tarafları inşaat şirketlerince dönüştürülmeye ve eski nüfus başka alanlara taşınmaya başlamıştır. Merkezdeki diğer gecekondular ise sahiplerinin kent çeperlerindeki küçük apartmanlara taşınmasıyla boşalmaya başladı. Artık ikinci kuşağa geçmiş olan gecekondular sahipleri tarafından yeni göç edenlere kiraya verilmeye başladı. Böylece Türkiye'de ilk kez kent alanında yaygın geçiş ve çöküntü bölgeleri oluştu. bin dokuz yüz seksen sonrası gecekondunun dönüşümü. bin dokuz yüz seksen sonrası reel ücretlerde düşüş, sendikal haklarda ve kamu sektöründe istihdam kısıtlamasına karşılık fiziksel mekandan taviz verilerek toplu konut yasaları, gecekondulara rant paylaşım hakkı veren ıslah imar planı kavramı ve uygulaması getirilmiştir. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında çıkarılan beş adet birbirleriyle ilişkili af yasalarıyla gecekondu alanlarındaki mülkiyet sorunları çözülmüş ve gecekondu alanlarına hızla yasal statü kazandırılmıştır. Gecekondu afları, gecekonduların düzenli apartman türü konut stokuna dönüştürülmesi amaçlanmıştır. Beklenen dönüşüm, kent merkezlerine yakın, topografik açıdan çok belirgin alanlara yerleşmiş geniş gecekondu alanlarında özel sektör işbirliği ile uygulanmıştır. Mekansal açıdan avantajlı olmayan yerlerde ise dönüşüm aile birikimlerine dayanmıştır. Bazı yerlerde mülkiyet biçimi ve sorunları çözülemediği için bu dönüşüm gerçekleşememiştir.
bin dokuz yüz seksen sonrası gecekondunun dönüşerek apartmanlaşması sürecinde özellikle bin dokuz yüz seksen dört yılında Özal döneminde çıkarılan kat çıkma yasası etkili olmuştur. Bu yıllar, yani bin dokuz yüz seksen sonrası dönem, kentsel alanlara büyük ölçekli sermayenin de yatırım yaptığı yıllar olmuştur. Özal'ın kat çıkma izniyle gecekonduların dönüşmesi bir anlamda bu kesimin de kentsel ranttan pay alması anlamına gelmektedir. Akademik söylemde gecekondu. Gecekondulu, kentin çevresini saran, düşük yoğunluklu, altyapı ve hizmet açısından yetersiz yerlerinde yaşayan nüfusu tanımlayan bir terimdir. Birinci dönem bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış. Eksik öteki, yanlış öteki ya da geri kalmış öteki. Bu dönemde Demokrat Parti köyden kente doğru yaşanan kitlesel göçte sürdürdüğü popülist politikalar nedeniyle kentin coğrafi olarak dezavantajlı bölgelerinde inşa edilen gecekondulara karşı esnek bir tavır sergilemiş ve bu tutum gecekondu yapımını yaygınlaştırmıştır. bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra devlet tarafından benimsenen ithal ikameci kalkınma modelleri nedeniyle gecekondulara biçilen ucuz iş gücü kaynağı ve tüketici rolü gecekondu oluşumuna karşı sert bir tavır almak yerine gecekonduların varlığını kabul etmeye yönelik ilk gecekondu yasasının bu dönemde çıkarılmasına yol açmıştır. Diğer taraftan akademik çevrelerde hakim olan Chicago Okulu perspektifinden gecekondular geleneksel toplumdan modern topluma geçişte ortaya çıkan kente göç edenlerin sonunda kentlileşmesi nedeniyle yok olup gidecek geçici bir olgu olarak görülmektedir. Gecekondu ailesi köyle kent arasında kalmış bir ailedir. Hem köyün hem de kentin birbirleriyle çelişkili kültürel değerlerini taşıdığı için de mutsuz ve iki arada kalmış bir aile tipidir. Gecekondulunun köyle olan bağını ve kentliye göre aşağı konumunu vurgulamaya yönelik olarak gecekondulu kadının giyim zevki de eleştirilmektedir. Gecekondulu bir an önce kentle bütünleşmesi gereken eksik öteki, yanlış öteki ya da geri kalmış öteki olarak tanımlanmaktadır. İkinci dönem, bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Sömürülen, dezavantajlı ötekiden sakıncalı öteki. Bu dönemde akademide eleştirel okulu etkili olmaya başlamış ve gecekondu olgusu bu kuram çerçevesinde açıklanmaya çalışılmıştır. Bu yaklaşıma göre gecekondu artık sonunda kentle bütünleşecek bir yapı değil, kapitalist sistemdeki çevre ülkelerinin yaşadıkları kentleşme olgusunun kalıcı bir ürünüdür.
Örneğin Mübeccel Kıray, gecekonduların yalnızca tarımda pazara yönelik üretime geçişin göreceli olarak hızlandığı ve kentteki nüfus yığılmasının hızla artmasına karşılık çok yavaş bir sanayileşmenin gerçekleştiği toplumlarda ortaya çıktığını söyler. Kentlere büyük sayıda nüfus akmasının nedeni tarımdaki değişimlerin geri dönüşü olmayan bir nitelik taşıması ve köylüyü tamamen topraktan koparmasıdır. Kente göç eden köylü hemen yeni üretim ilişkileri içine girememektedir. Diğer bir deyişle hemen işçileşme yaşanmamaktadır. Kıray'ın yaptığı araştırmaya göre gecekonduda yaşayanlar kendilerini ve burada yaşayan diğerlerini hala köylü saymakta, bu nedenle kentteki durumlarını köydeki durumlarıyla karşılaştırmaktadır. Erman, sömürülen, dezavantajlı öteki olarak kurgulanan gecekondulunun dönemin siyasi gelişmeleri nedeniyle sakıncalı ötekiye dönüşmeye başladığını belirtir. Sömürülen, dezavantajlı öteki kurgusunda gecekondulu yaşadığı şartların mağduru olarak görülmektedir. Kentle bütünleşmek isteyen ancak kapitalist sistemin getirdiği dengesiz gelişme ve çarpıklıkların sonucu bunu gerçekleştiremeyen, kentin hizmet ve olanaklarından da yararlanamayan kişidir. Yapısal şartlar ya da devlet politikaları buna izin vermemektedir. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru meydana gelen siyasi gelişmeler ve sağ-sol kutuplaşması gecekonduya da yansımıştır. Yürütülen ekonomik politikalar ve gecekondulaşmaya gösterilen esnek tavır nedeniyle bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda gecekondudan destek alan Demokrat Parti ve Adalet Partisi'nin muhafazakar eğiliminin desteklenmesi yerine sol söylem destek görmeye başlamıştır. Siyasi gelişmeler nedeniyle gecekondulu artık düzenle bütünleşmek yerine kendi çıkarları doğrultusunda düzeni değiştirmeye çalışan sakıncalı ötekiye dönüşmeye başlamıştır. Yine bu dönemde Alevi-Sünni çatışmalarının gecekondu bölgelerinde ciddi boyutlara ulaşması, gecekondulunun homojen bir grup olmadığını, aralarındaki farklılıkların şiddete varacak ölçüde bir çatışma yaratabileceğini göstermiştir. Üçüncü dönem, bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Haksız kazanç sahibi gecekondulu ve kent yoksulu olarak gecekondulu. Bu dönemde gecekondu çalışmaları postmodern çalışmaların etkisi ve bir önceki dönemde farkına varılan gecekondulular arasındaki farklılıklar nedeniyle etnik kimlik, mezhep ve cinsiyet odaklı çalışmalara yönelmiştir.
Diğer taraftan bu yıllarda uygulanan ekonomik politikalar gecekondulunun iki farklı biçimde kurgulanmasını getirmiştir. Haksız kazanç sahibi gecekondulu ve kent yoksulu olarak gecekondulu. Haksız kazanç sahibi gecekondulu kurgusunun ortaya çıkması, enformal piyasada yasa dışı olarak bu konutlardan büyük kazanç sağlayan arazi mafyası gibi aktörlerin varlığı gibi söylencelere dayanmaktadır. Bu dönemde gecekonduları formel konut piyasasına çekmek için çıkarılan yasalarla gecekondulu artık yasal rant sağlayan kişiler olarak kurgulanmaya başlanmıştır. Dördüncü dönem iki binli yıllar. Varoş. iki binli yıllarda gecekondu basında şiddet ve yasa dışı faaliyetlerin hakim olduğu bir yer, radikal oluşumların kaynağı, terör yatağı, topluma ve sisteme karşı bir duruşun üretildiği, kent ve kentli için sürekli bir tehlike kaynağı olarak yeni bir terimle anlaşılmaya başlandı. Varoş. Varoş, yerleşik kentlinin göç sonucu oluşan kültüre tepkisini göstermektedir. Varoşlu, tüketim ve estetiğinden yoksun, kentin nimetlerinden yararlanan ve kent kültürünü yakalayamamış kişiler olarak kurgulanmaktadır. Toplumsal ilişki ağları, göç, kümelenme ve hemşehrilik kurumu. Kümelenme, aynı bölgeden, aynı ilden, aynı ilçeden veya aynı köyden kente göç eden insanların kentte aynı mahalleye yerleşmeleri anlamına gelmektedir. bin dokuz yüz yetmişlerin Ankara'sını araştıran Baştuğ, yoğunlukla köyden göç edenlerin yerleştiği bölgeler olarak kabul edilen gecekondularda yeni gelenlerin akraba ve hemşehrilerinin yanına yerleştiklerini gözlemlemiştir. Baştuğ, kümelenmenin nedenini köyde sosyal ilişkilerin örgütlenme ve yabancılarla ilişki kurma biçiminde aramak gerektiğini söyler. Kişisel ilişkiler ağı, akraba ve arkadaş bağlarından oluşup ben merkezlidir. Bu ilişki ağında yer alan herkes birbirini tanımayabilir. Ama kişi bir başkasını tanır. O kişi bir başkasını ve böylece tüm sınıfları kesen biçimde kişide odaklanan bir ilişki ağı oluşur. Hemşehrilik kurumu genellikle aynı bölgeden kente gelenlerin kaldıkları hanlardan oluşur. Hemşehriliğe dayanarak evlere misafir edilmek olağandır. Baştuğ, Türkiye'de kurulan hemşehri derneklerinin Latin Amerika ve Afrika'dan farklı olarak üyelerinin üst ve orta sınıftan ve özellikle tüccarlardan oluştuğunu, alt sınıf göçmenlerin dernek kurmadıklarını ve bu derneklere katılmadıklarını belirtir. Efendi bağımlı ilişkisinin kökenleri kırsal kesimdedir.
Bu ilişki göçmen tarafından kente taşınır. Kentte efendiler konut pazarlayan han sahipleri, amele kiralayan müteahhitler, fabrika sahipleri, çırak işe alan ustalar ve benzeridir. Efendiler bu ilişkiden iki yönlü kazanç sağlar. bir. Kendileri de köy ve kasaba kökenli oldukları ve yöreleriyle ekonomik ve politik bağlarını sürdürdüklerinden hemşehrilerine yardım ederek kendi yörelerindeki durumlarını pekiştirirler. iki. Bağımlı konumunda olanlar kente yeni gelmiş vasıfsız göçmenlerdir ve toplu pazarlık güçleri azalmış ucuz emek kaynağıdır. Kente yerleşmiş, sürekli ve düzenli bir işe sahip, gecekondusu olmuş kişilere hemşehrilik fazla bir yarar sağlamayacaktır. Diğer taraftan hemşehri olarak kendisi yeni ilişkiler kurarak efendiler gibi memleketiyle ilişkilerini sürdürecektir. Baştuğ, ortak bir yöreden gelmenin, karşılıklı güven ve işbirliği ilişkilerinin kurulmasının temelini oluşturan hemşehriliğin bir. Hızlı kentleşme ve modernleşme geçiren ülkelerde önemli bir işlevi olduğunu, iki. Yeni göç edenler için kent ekonomisi ve sosyal hayatıyla ilişkide aracı rol oynadığını, üç. Akrabalığa dayanan toplumlardan akrabalığa dayanmayan toplumlara geçişte köprü oluşturduğunu belirtir. bin dokuz yüz seksen sonrası kümelenme, dayanışma ve gerilim. bir. İlk olarak kümelenme göç olgusuyla yakından ilişkilidir. iki. Kümelenmenin ikinci nedeni kentte karşılaşılan sorunların çözümünde yardımlaşma ve dayanışma arayışıdır. üç. Kıra bağımlılık ve kır geleneklerinin korunmasıdır. dört. Gecekondu dışındaki dünya ile olan ilişkilerde ortak çıkarlar doğrultusunda ortak eylem geliştirebilmeye imkan sağlamaktadır. Gecekondudaki farklılıkların kaynağı çeşitlidir. Bu farklılıkların kaynakları ise şöyle sıralanmaktadır. Hemşehri kümelenme düzeyi, din, dil, mezhep farklılıkları, kıra bağımlılık derecesi ve türü, toplumsal ve sınıfsal farklılaşma düzeyleri ve biçimleri, konut tipi, rejimin ve yerel yönetimlerin politikalarından kaynaklanan hareketlilik, kamu hizmetinin karşılanma düzeyi, semtin eskiliği ve semte yerleşmelerle semtten ayrılmaların hızı. Gecekondulular bu yardımlaşmaları ciddi anlamda bir yardımlaşma olarak görmezler. Bunları hısım ve akrabaların vazifesi, hemşehrilik görevi olarak görürler.
Ayata'ya göre böyle bir tanımlamanın üç nedeni bulunmaktadır. bir. Yardım nitelemesi, iş kuran akrabayı önemli miktarda borç verme, işe yerleştirme gibi büyük destekler için kullanılır. iki. Yardımın gurur sorunu yapılması, yardım alanın kendi işinin üstesinden gelemiyormuş imajını vermekten, yardım edenin ise kendisine övünüyor dedirtmemek için verdiği desteği yardım olarak nitelemekten kaçınmasıdır. üç. Önemsiz bir yardımın yardım olarak gösterilmesi durumunda yapanın hanesine alacaklı, kendisi için de borçlu olarak geçmesinden geleceğe yönelik olarak duyulan kuşkudur. Gecekondudan apartmana. Değişen toplumsal ilişkiler. Gecekondulunun gözünden gecekondu her şeyden önce eksik altyapı ve sınırlı hizmetlerden kaynaklanan sorunların bulunduğu bir yerdir. Rutubetli evler, yıkım tehdidi etkisiyle yapılan düşük kaliteli inşaatlar, kanalizasyon yokluğu, asfalt yol ve çarşı pazarın olmayışı yaşamı zorlaştırır. Ayrıca toplumun gecekonduya yüklediği olumsuz imaj, gecekondu halkını farklı düzeylerde olsa da olumsuz etkilemektedir. Kadınlar zamanlarının çoğunu ev ve aile içinde geçirdiklerinden, günlük yaşamdaki zorluklardan erkeklerden daha fazla etkilenmektedir. Gecekondudan olumsuz etkilenen ikinci grupsa gençlerdir. Gençler ilk kuşak göçmen anne babalarından farklı olarak gecekonduda yaşıyor olmaktan daha fazla rahatsızlık duymaktadır. Yaşlılar da gecekondudaki yaşamlarından memnundur. Kendilerini terk edilmiş hissetmemekte, gördükleri saygı ve ilgiden memnunluk duymaktadır. Komşuluk ilişkileri aynı zamanda bir toplumsal kontrol mekanizması olarak da işlemekte ve köyden kente göç eden kadının kentte değişmesini engelleyici bir rol oynamaktadır. Gecekondulu için apartman dairesi satın alarak taşınmak, ailenin toplumsal konumunun iyileşmesinin bir aracı ve göstergesidir. Apartmanda yaşamak demek, kentin içine girmek, kentin olanaklarından yararlanmak, daha kentli olmak demektir.